Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Nasılsınız? İnşallah herkes çok çok iyidir. Kanalımda takip alıp da videolarımı beğenirseniz gerçekten çok çok sevinirim. Çünkü geçen de istatistiklere baktım. Videolarım baya baya bir izleniyor ama takibe alınmıyor. Çok düşündürücü. Unutmayın, bu da bir emek. Yani hem faydalı bilgiler sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani o takibi alıp hatta videoları beğenirseniz bir de zil butonu var. Ona da basarsanız hemen haberdar olacaksınız her yeni videomdan. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün önceden de sizlerle paylaştığım orkidelerin gidişatlarını paylaşmak istiyorum. Mesela şurada 3 tane orkidem var. Onları böyle çok güzel dekoratif bir dış saksısına koydum. Ama bir taraftan dekoratif olsun diye yaptım ama bir taraftan da bir fonksiyonu var. Hadi bunları bir çıkaralım. Bakın. Bakın kökleri o kadar güzel ki arada çıkarıp da bakımlarını da yapın. Kimi zaman bir kök kuruyabilir, çürüyebilir, onu alabilirsiniz. Bakın bu ara bu tekrardan çiçek dalı verdi. Dediğim gibi öyle hemen acele edip de toprak değişimi yapmayın. Yani baktınız mesela bunun şimdi yok. İçinde bir çürük kök olsa bekleyin acı kurusun. Burada var mı? Sonradan ha şurada var. Örnek olacak bakın. Sonradan onu şuradan yavaşça çekebilirsiniz. Öyle alın. Pardon, şimdi şöyle yana alayım. Hesapta olmayan işler olabiliyor. Onu oradan alabilirsiniz. Şimdi onu bir buraya aldım. Violet Queen. Bu evet. Bunda azıcık dikkat etmem gerekiyor. Fazla su vermişim. Bu da Violet Queen bilirsiniz. Yavru vermeyi çok sever. Şu yandan bakın. Aşağı doğru yavru verdi. Niye aşağı doğru verdi? Doğa istediği gibi şeyler. Sizin istediğiniz gibi değil. Onu çok dikkat edip işte o yaprağı şöyle yavaştan yukarı doğru çıkarabiliriz. 2. Bu da 3 numara. Bunun ismini yazmamışım. Şu anda da hatırlamıyorum neydi. Ben bunun da dallarını bıraktım ama gidişat çünkü rengi döndü. Bu dalları budayabiliriz aslında. Şöyle şuradan budama makasımı alayım. Ben bunu en alttan bir üstteki boğumdan şey diyorum. Normalde ne diyoruz biz? Bayağı bir tutun diye. Şimdi en alttan bir üstten aldım. Dezenfekte edilmiş güzel temiz bir alet kullanın. Ondan sonra toz tarçınım uzakta kalmış. Ne yapıyoruz? Çok az toz tarçın oraya değdiriyoruz. Ama bütün bitkinizi toz tarçın yapmayın. Şimdi asıl göstermek istediğim hem dekoratif hem bakın şöyle görebiliyor musunuz? Altına büyük kil bilyelerini koydum. Büyük boylarını ve onun kil bilyelerinin üstüne çıkmayacak kadar su koyuyorum. Bunu ne için yapıyorum? Hele hele yavaştan sonbahar gelmek üzere. Kaloriferler yanmaya başlayacak. Neme ihtiyaçları var. Nem için ne yapıyoruz? Evet, fısfıslama yapabilir. Sula fısfıslayın sadece. Ben sula fısfıslıyorum. Onu yapabilirsiniz. Benim nem makinem var. Soğuk nem veren en güzeli o. En zararsız olanı o.
Ondan sonra ürünlerle ilgili de web sitemin linki zaten aşağıda var. Onu da söyleyeyim. Şimdi kil bilyesi yerine tabii ki taş da kullanabilirsiniz. Ama şuna dikkat edin. Tüm bitkilerinizde her zaman çakıl taşı taş kullandığınızda denizden aldığınız taşları lütfen kullanmayın. Ne kadar yıkasanız da siz suya, onlar yıllarca tuzlu suda duruyor. Çünkü siz bunu tekrar böyle suya bir şey koyduğunuzda tuz veriyor gene içinden. Orkide köklerinde en baş düşmanı ne diyor? Sudaki tuz. Onun için de her zaman ben ne diyorum? Kil bilyelerini mesela kullanmadan çok iyi yıkayın. Evet, bakın bu çok güzel bir örnek. Hem dekoratif hem kullanışlı. Yani gerçekten bitkilerimiz için çok sağlıklı bir yol. Şimdi onu şuraya aldık. Burada da değişik sera yaptım. Böyle cam kavanozum vardı. Şu kapak vardı. Çok iyi vakumluyor. Onun için çok iyi takip etmek gerekiyor. Arada şöyle yarım açık bırakıyorum. Buradaki güzelleri de bir dikkatli alalım. Onlar bunun içine ben almıyorum bile. Tabii ki arada alıp ne yapmamız gerekiyor? Temizlik. Kimi zaman kökler, bakın bunda yapraklarda hiçbir şey olmadı. Yaprakları çok güzel kaldı ikisinin de. Ama sera yaparken bu çok normal, yaprakları sararabilir. Çünkü kök yok. Onu ayakta tutan, onu besleyen kökü yok. Bunu unutmayın. Evet, bu da böyle. Az su tutuyorum. Suyun içinde tutmuyorum. Bakın. Şimdi bu kendisi iyi. Bunda çürüyen eden yok. Şöyle size de yakından göstereyim. Ha, belki şurada şunun bir tanecik yaprağı açık nazlanmış. Onu alabiliriz. Ay, oradan da minicik bir kök geliyor. Bakın şuradan. Bunu gene böyle geri koyabiliriz. Bunlar hep anca seneye ayrılacak bitkiler. Bunlar güzelce gelişsin, köklensin. Bunları şimdi ne yapabiliriz? Şöyle hafif şurada ileride fısfısıma ulaşabildim. Şöyle yaparım. Onu bir gene geri koyarım şöyle. Su koyduğumda da hep dikkat ediyorum ki yapraklarına değmesin. Şimdi bu güzele bakalım. Bakın dipdir <laughs> yaprakları. Ne yapmış, ne etmiş. Şöyle kontrol ediyorum. Çürüyen kök varsa, bakın şurada varmış. Şunları şöyle boşalmış. İçi boşalmış, öyle diyeyim size. Heh. Ondan sonra şurada yani kararmış kökler var fazlalık olarak gördüğüm. Onları aldım. Aslında kamera arkasına geçeceğim birazdan da bunlar çabuk olanlar. Bakın şöyle.
Bu kadar. Çok fazla oynamayacağım da değişik suya muya koymaya da gerek yok. Arada ben şimdi bunu ne yapıyorum onu söyleyeyim. Şimdi bu burada duruyor nemde ama arada çıkarıp 15'te de 2 ayda bir çıkarıyorum. Orkide besini birazdan gösteririm. Su yapıyorum. Onun içine koyuyorum. Onun içinde bekletiyorum. Birazdan zaten bunu da şimdi kamera arkasında uygulama yapacağım. Orada da görürsünüz. Yani 15'te de yapabilirsiniz. Besininize bağlı. Benim bu besini aslında her sulamada topraktaki bilyesini suyuna katabiliyorum. Sera yaptığımda biraz dikkat ediyorum. Yani aman çabuk köklensin, çok köklensin diye de fazla değişik malzemeleri lütfen yüklemeyin. Çünkü ne oluyor? Tam tersi oluyor. Ah, şöyle. Bakın sade su. Ondan sonra bunun içine gene yerleştiriyorum. Çünkü bunlar burada sudan değil, unutmayın, nemden şey diyor. Şimdi fısfısladıktan sonra kesinlikle böyle kapamayın. Hafif şöyle yarı açık bırakıyorum. Ha bunu bakın buradaki seramı neyle yapıyorum? Streç folyoda. Bu biliyorsunuz benim yıllardır, 3 sene geçmiştir belki, suda yetiştirdim orkide. Bunu da örnek olarak size hep gösteriyordum. Şöyle bunun videosu olması gerek. Onu size buraya ekliyorum. Hatta suda yetiştirme ne demek olduğunu, sera olduğu değil. Hani bunun gerçekten sağlıklı kökleri vardı. Ben onu suda yetiştiriyordum. Örnekti. Gerçekten de güzel gelişiyordu. İşte bir dönem şu kırmızı örümceğe yakalandım. Baya birkaç orkidem yakalandı. Kurtardım ama tabii zorlandılar. Ben bunlardan tam güzel güzel çiçek dalları beklerken ne oldular? Böceklendiler ama kurtardım. Hatta bakın yandan yavru verdi. Çok güzel kök de veriyor. Son videomda bunu nasıl köklendirdiğimi de anlattım. Burada mesela köklenmesi için yosun kullandım. Evet. Oldu o zaman. Daha da fazla şey etmeyeyim, sizi güzel güzel yakından göstereyim. O zaman kamera arkasında buluşmak üzere. Kamera arkasına hoş geldiniz. Evet, zaman zaman böyle sera yapıyorum. Kimi zaman açık tutuyorum. Bakın bunun suyu altta bitmiş. Bunun suyunu gene şuraya kadar doldurabiliriz. Kil bilyeleri arada yıkayabilirsiniz de. Ama o yosun ona hiçbir şey yapmaz. Şimdi bir bakın, bir bakın. Ay bu ne güzel olmuş. Bakın. Kil bilyesine bakın, bir olmuş. Şimdi bu ileride şuradan zaten ayrılacak. Üst annemiz de halen bakın bu da güzel kök vermeye çalışıyor. Bakın şu böcekler şuradan şu yollar var ya. Bakın şurada şunu görüyorsunuz. Bunları hep o böcekler yaptı. Yaprak halen yaşıyor. Yavaştan artık biraz rengi geçmeye başladı. Ama ben umutluyum, yani kökleri var. Önemli olan bebeğimiz gerçekten çok iyi. Bu annemizin parçası şurası. İleride o şuradan ayrılacak. Ama gördüğünüz gibi ben hemen bunları almıyorum. Ay şuna bir bakın şu güzel köklerimize.
Evet, spagnum yosunla ben onları güzelce uzun bir zaman nemli tutup sardım. Bakın. Spagnum yosun, kil bilyesi, hatta besini web sitemde bulabilirsiniz. Aşağı ekledim. Bakın. Spagnum yosunu yalnız suyla ıslamadım. Hep yosuna, suyuna biraz orkide besini kattım. Bu komponun benim satışımda da var. Bunun her sulamada verebiliyorsunuz. Evet, bakın bu güzele. Ne yapabiliriz? Burada önemli olan bakın hep yaprakları suya ya da yere değmesin, orada çürüme yapabilir. Önemli olan da şu, yeni su koyduğunuzda içine gerçekten dikkat edin. Mesela ben onu şimdi yeni su koyabilirim. Yani bunu çok sık sulamanıza da gerek kalmıyor. Şimdi ben yarısına kadar şöyle çok az, bakın bu kadar yeter. Bu kadar yetsin. Oradaki o nem ona yeter. İstediğimde böyle açık bırakırım. İstediğimde kaparım. Bunu da güzelce arada yapraklarını silin. Fısfıslayın kökleri. Mesela şu hava kökleri biliyorsunuz oradan çok iyi besleniyor. Onu ihmal etmeyin. Besinli su yapıyorum dedim. Besinli su hazırlayıp onun içine koyuyorum. Bakın. Olmazsa onu yapıverelim. Hadi gelin göstereyim. Sonra soruyorsunuz. Buraya suyumu hazırladım. Çalkalıyoruz önceden. Çünkü yarı organik olduğundan. 1 litreye bu bir de çok uzun gidiyor. Şu kadarcık yetiyor bakın şimdi. Ondan sonra bunu aldım. Ondan sonra bunu böyle koyun. Bir saate yakın suda durabilir. Önemli olan şurası da çok gene suyun içine kaçmasın. Şöyle de yapabiliriz. O oradan gördünüz mü destek oldu. O öyle durabilir. Bu iyi. Bunu bu sefer hiç değiştirmiyorum. Son sefer hatırlarsanız yemyeşildi. Hatta beni şikayet edenler oldu. Ay Şükran Hanım siz de bunu nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz diye. Bakın yosun kötü bir şey değil. Yosun hiçbir şey yapmaz. Şimdi bir tane bir de şunu yapmıştım geçen de değişik sera. Evde eminim farklı bir sürü malzemeleriniz vardır demiştik. Bakın bunun da yaprakları. Önceki videoda şuraya yukarı koyayım, orada görürsünüz. Çok güzel, hiçbir şey olmadı. Ben bunu buraya diktim. Bunun şu an suyu yok. Ben bunu şu an bakın bu pisetler çok rahat oluyor. Bu sade su var şu an. Çünkü geçen de ona vermiştim besinli su. Şimdi şöyle ısladık. Yani bunu şu an daldırma da yapabilirsiniz. Dediğim gibi siz daha iyi bilirsiniz. Sulama teknikleri videomu da yukarı ekleyeyim.
O videoyu gerçekten bir izleyin. Nasıl, ne zaman, ne yapabilirim diye onu çok iyi şeydim. Bu orkidenin biliyorsunuz o videoda baktığınızda görürsünüz kökleri iyi değildi. Bunu ben böyle yapıyorum. Arada açık da bırakıyorum. Nim yağına bakın güzelce yıkamıştım buraya dikmeden. Şu an nim yağı hiç... Ay şimdi size bir şey göstereceğim. Ay bakın bunu da şimdi ben sizinle görüyorum. Şurada görebiliyor musunuz mu? Bakın bakın bakın. Şuradan bir kök gelmeye başlamış. Çok mutlu oldum, çok sevindim. Sonrasında benim böyle bir şey vardı. Meraklıyımdır böyle dekoratif şeylere. Böyle koyarım, böyle durur o. Aynen gördüğünüz gibi. Yani serayı yapmak da hep biraz sizin elinizde. Nasıl yapmak istiyorsunuz diye. Nem yağını biliyorsunuz böcek savar diyoruz. Kök güçlendirici. Ben bununla toprak değiştirirken böcek olsun olmasın suyunu bunu katarım. Mesela fısfıslama yapıyoruz da o fısfıslama suyunu koyun. Böcek önlem amaçlı olsun. Bir de suyunu da katabilirsiniz. Her suyuna değil de mesela 2 sulamada bir sade bundan da verebilirsiniz. Ya da ben geçen de besinle karıştırıp verdim bunu. Evet, bayağı bir güzelce bakımlarını yaptık oldu. Bu şimdi burada bir saate yakın dursun. Bakın kökümüz ne güzel griydi. Şimdi suyu çekmeye başladım. Geçen de onu da paylaştım. Tekrar hatırlatayım. Fısfıslama yapıyorsunuz ya dış köklerine, yapraklarına. Şimdi köklerini fısfısladıktan sonra şöyle yaptınız ya. Fısfısladınız değil mi? Lütfen 3 dakika bekleyin. Ondan sonra asıl fısfıslamayı yapın. Çünkü bu bir dipnot. Gözenekleri, suyu emme gözenekleri anca o 2-3 dakikadan sonra açılıyor ve asıl ondan sonra suyu çekiyor. Şimdi siz geçip fıs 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 bütün bitkilerinizi böyle geçerken fıs fıslıyorsunuz. Aslında tam alamıyor. Onun için bir önce fıs fıs yapın, harekete geçmeye başlasın, açsın. Ondan sonra fıs fıslayın. Evet, bunları sanırım hepsi anca seneye değişecek. Ayrımı zamanı o zaman gelecek. Şimdilik böyle dikkatli bakarak onları yetiştireceğiz. Evet, daha da sorularınız olursa lütfen aşağı bana yazabilirsiniz. Instagram sayfamda lütfen takibi almayı unutmayın. Orada da hikayelerde günlük çok değişik bir şey olduğunda olumlu olumsuz ne olursa olsun hemen paylaşıyorum. Kanalımda tekrar hatırlatayım. Takip alıp da beğenirseniz çok sevinirim. Hatta işte böyle bu videoları hemen haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.